Onda bunda şundadır, şunda bunda ondadır. Mavi boncuk kimdeyse benim gönlüm ondadır.
Onda bunda şundadır, şunda bunda ondadır. Mavi boncuk kimdeyse benim gönlüm ondadır. Onda bunda şundadır, şunda bunda ondadır. Mavi boncuk kimdeyse benim gönlüm ondadır.
Hepiniz ekranlarınızın başına hoş geldiniz sevgili izleyenler. Bugün sizlerle birlikteyiz yine her zaman olduğu gibi. Ekranlarınızın başına diyoruz çünkü bugün yine önemli konuları konuşacağız. Hamilelikle ilgili, hamilelikte ultrasonografiden bahsedeceğiz. Sevgili hocamız bizlere bilgiler verecek. Bu arada mesajlarınızı da gönderebiliyorsunuz. Ama programın sonuna kalmasın lütfen, yoksa okuyamıyoruz ve cevaplayamıyoruz. Sevgili izleyenler, öncelikle E, profesörümüzü çağırmak istiyorum. Çukurova Üniversitesi Tıp Fakültesi Kadın Hastalıkları ve Doğum Anabilim Dalı Perinatoloji Bölümü Profesör Doktor Cüneyt Evrüke. Hocam hoş geldiniz.
Nasılsınız İnci Hanım?
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim İnci Hanım. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim hocam. Bugün neleri konuşacağız? Sevgili izleyenlerimize bahsedelim. Nelerden bahsedeceğiz?
Bugün e, gebelikte ultrasonografinin önemini, ultrasonografinin gebelikte nasıl bir yer tuttuğunu, detaylı ultrasonografinin e, bu yerdeki yerini ve e, detaylı ultrasonografi ile gebelerin neler beklediklerini bunlar üzerinde konuşup tartışacağız.
Evet. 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 Ve özellikle hamile bayanları ekranlarınızın başına davet ediyoruz.
Evet.
Hocamı yerine almak istiyorum. Buyurun efendim, hoş geldiniz tekrar.
Teşekkür ederim İnci Hanım.
Ve türkü sevenler ekran başına diyorum. Şimdi Türk halk müziği sanatçısı İlhan İlbey. İlhan, nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Merhaba hocam. Merhaba arkadaşlar.
Evet. Şimdi biz bugün Türkiye'ye doyacağız senin türkülerinle.
İnşallah duyacağız.
Evet, sohbetlerimiz de olacak. Yeni albümden de bahsedeceğiz ama önce senin güzel bir türkünle başlayalım programımıza diyorum ben.
Başlayalım.
Mikrofonunu istersen al oradan. Evet.
Aya bak, yıldıza bak, suya giden kıza bak. Kız Allah'ın seversen dönder bir yol bize bak. Lemi de kurbanın Oğlum, kara kızı hayranın oğlum. Ayda bir kere yetmez, her gün kurbanın oğlum. Lemide kurbanın oğlum, kara kızı hayranın oğlum. Ayda bir kere yetmez, her gün kurbanın oğlum. Aynın önünde yıldız, nereden geliyorsun baldız? Sen git de ablan gelsin, duramıyorum yalnız. Lemide kurbanın oğlum, kara kız hayranın oğlum. Ayda bir kere yetmez, her gün kurbanın oğlum. Lemide hayranın oğlum, kara kızı kurbanın oğlum. Ayda bir kere yetmez, her gün kurbanın oğlum. Ay akşamdan geridir, buralar meydan yeridir. Kalkın gidin evliler, buralar bekar yeridir. Lemide kurbanın oğlum, kara kızı hayranın oğlum. Ayda bir kere yetmez, her gün kurbanın oğlum. Lemide kurbanın oğlum, kara kızı hayranın oğlum. Ayda bir kere yetmez, her gün kurbanın oğlum.
Bitir. <laughs> Bitişi de çok güzeldi, harikaydı.
Evet hocam.
Çok hareketli başladık. Umarım canı sıkılanlar varsa, ekranın karşısına oturmuş, yorgunsa ve boş vakti varsa ve Koza T V'de ise bence bugün coşacağız. Sevgili izleyenler, harika bir başlangıç yaptık. Umarım sizin de yüzleriniz gülüyordur, güne güzel başlamışsınızdır ve güzel bakıyorsunuzdur diyorum ben. Tekrar hoş geldin. Bu arada senin albümünden bahsedeceğiz ama öncelikle ben hocama dönmek istiyorum.
Hoş bulduk. Memnuniyetle.
Ee, ve ne diyorum? Koza yazıyorsunuz, boşluk bırakıyorsunuz, sorunuzu yazıyorsunuz, otuz dokuz yirmi dokuza gönderiyorsunuz. Sevgili hocamız buradan yanıtlayacak sorularınızı. Lütfen programın sonuna kalmayın diyorum. Hatta bir e, izleyicimizi kırmak istemiyorum. Dün programın sonuna maalesef hocamıza soramadık. Kendisi e, bize gönderdiği mesajda Kadir Bey, buradan sevgilerimizi gönderiyoruz ve geçmiş olsun diyoruz Kadir Bey'e. Kendisine sordum, sizin için özellikle sordum hocama. O da bana e, bol bol su tüketmeniz gerektiğini söyledi. Bilginiz olsun diyorum eğer izliyorsanız. Hocam, Ee, bugün e, hamilelikte ultrasonografiden bahsedeceğiz ama detaylı ultrasonografi de var. Bunu da sevgili izleyicilerimize öğretmiş olacağız sanırım, bilmeyenlere diyelim.
Tabii.
Çünkü bazı tıp terimlerini çoğu e, vatandaş halkımız bilmiyor. E, bunların içinde, e, bunlar içinde evet.
Ben de bugün mümkün olduğu kadar e, bir doktor ağzıyla değil de vatandaşımızın anlayacağı lisanla onlar gibi konuşacağım.
Evet.
Onlar gibi anlatmaya çalışacağım.
Harika hocam. <laughs> Tamam o zaman biz de burada gönül rahatlığıyla sizi böyle dinleyeceğiz, öğreneceğiz ve kendimizi doğru bir şekilde yönlendireceğiz diyorum ben.
Gönül rahatlığıyla. Tabii keyifle, keyifle. İnşallah.
Evet hocam, hamilelikte ne zaman ultrasonografi yapılmalı diye başlayalım.
Tabii bu çok güzel bir soru aslında. E, çünkü e, günümüzde artık e, teknoloji ve e, görüntüleme yöntemleri bir çığ gibi ilerliyor. Çünkü eskiden e, böyle bir kişilerin şansı yoktu ve e, hamilelikte ne zaman başlayacağını bilmediği için de bir sürü erken dönemde problemlerle karşı karşıya kalabiliyordu gebeler.
Evet.
Ama günümüzde e, bir kadının eğer günü geçmişse, bunu ister günü geçtikten sonra, ister idrar tetkikiyle, ister kan tetkikiyle gebe olduğunu öğrendiği an mutlaka bir ultrasonografik tetkik yaptırmak zorunda. Bunun anlamı şu. Bunun anlamı gebeliğin yerleşim yeri çok önemli.
Evet.
Çünkü e, eskiden Allah korusun e, bilinmiyordu. Bilinmediği için de bir dış gebelik olsa, yani e, anne rahminin içinde olmayan bir yerde bir gebelik gelişmeye başlasa, anne bize karşımıza çok ciddi bir e, şok tablosunda veya kötü bir durumda gelebiliyordu. Dolayısıyla gebeler gebelik teşhisini ister idrar ister kan tahlili koyduğunda ilk yapacakları iş, benim gebeliğimin yerleşim yeri neresi? Acaba ana rahmin içinde mi yoksa dışında mı? Ee, veya içindeyse içindeki bulunduğu yerin bile önemi var.
Evet.
Yerleştiği onun yerin bile rahim ağzına yakın olmasıyla, rahim ağzının yukarısında olmasıyla, rahim ağzının önünde olmasıyla bazı riskler olduğu için ilk önce doktorunla muayene olup önce bunu tespit etmeli. Dolayısıyla diyorum ki ben sonuç olarak gebelik teşhisi veya gününüz geçtikten sonra hemen bir ultrasonografik muayene ve bebeğimiz nerede yerini tespit edelim diyorum.
Evet. Evet. Peki hocam, hamilelikte her ay ultrasonografi yapılması gerekli midir? Her ay yaptırmak zorunda mıyız?
Bu o kadar zaruri bir e, yöntem değil tabii ki devamlı her ay yapılması, ama günümüzde artık e, birçok e, kliniklerde her ay kontroller oluyor ama bilimsel olarak baktığımız zaman e, normalde gebeliğin birinci trimester dediğimiz ilk üç ay içerisinde bir kere bakılması ve gebeliğin kıymetli olduğu bazı haftalar var.
Evet.
Mesela on bir ile on dört hafta arası dediğimiz e, özellikle e, birçok e, Genetik hastalıkların açısından taramaların yapıldığı on bir on dört hafta arasında bir kere yapılması.
Evet hocam.
Daha sonra biraz sonra bahsedeceğiz. Detaylı ultrasonografi dediğimiz on dört, on altı on altı ile on sekiz ile yirmi üç hafta arasında gene bir defa, hatta o dönemde iki defa kontrollü olarak yapılması. Daha sonra da yirmi dört haftada bir kere, otuz ikinci haftada bir kere ve doğuma yakın bir kere yapılması yeterli bir sayı olarak kabul edilebilir.
Evet. Peki Cüneyt Hocam, normal ultrasonografik takip ne anlama geliyor? Normal.
Normal ultrasonografik takip demek, e, gebeliğin başından başlayarak benim biraz önce sıraladığım bu birinci trimester dediğimiz ilk üç ay içerisi, daha sonraki üç ay ve daha sonraki üç ay dediğimiz bu üç periyot içerisindeki bu düzenli aralıklarla bebeğin büyümesi, gelişmesi ve bebeğin e, sıvısının e, pozisyonu ve bebeğin bu e, duruş pozisyonu gibi e, durumların değerlendirilmesi için belirli aralıklarla bunu takip etmemiz demek.
Evet.
Yani o biraz önce söylediğim aralıklarla da bu takip uygun olabilir.
Evet hocam. Bir de detaylı ultrasonografiden bahsediliyor hocam. Normal ultrasonografiden farkı nedir ve her kadın doğum uzmanı bunu yapabilir mi?
Şimdi tabii e, bu gerçekten çok önemli bir e, konu. Çünkü e, ultrasonografi, e, insanlar şimdi ultrasonografiyi e, günümüzde e, her şeyi gördüğünü zannediyorlar. Yani ultrasound'a baktığın zaman ultrasound'da her şey görülüyor zannediyorlar. Bakın bir de şöyle düşünün.
Evet.
İçeride büyüyen bir canlı var.
Evet.
Normal ultrasonografi, siz bu canlının büyüme trendini, büyüme e, durumlarını takip ediyorsunuz. Ama detaylı ultrasonografide bu büyüme zamanı içerisinde biraz sonra onu konuya daha da e, sorularınızın e, açtığınız zaman tekrar e, girebilirim zaman içerisinde. Detaylı ultrasonografide bu büyüyen bebekteki birçok organın taraması ve o organ taramalarının dışında genetik hastalıklar açısından risk var mı yok mu onların değerlendirilmesi. Ama insanlar e, ultrasonografi bu bakıldığı zaman ultrasonografide unutmamaları gereken bir konu var. Hep bizim başımıza gelen sıkıntı şudur. Bir bakarsınız aradan bir ay sonra geçer, o baktığınızda her şey normaldir.
Evet.
Ama bir ay sonra baktığınızda hiç her şey normal olmayabilir.
Evet.
Ve hasta der ki hocam bir ay her şey önce her şey normaldi. Niçin bir ay sonra bu durum oldu? Niçin bu ortaya çıktı? Görmediniz mi acaba?
Evet.
Halbuki hastaların şurada dikkat etmedikleri nokta şu. Yani ultrasound'da evet izliyorsunuz ama içeride büyüyen bir canlı var. İçeride o büyüyen canlı bizler gibi değil ki, bizler artık belirli bir erişkin hale gelmişiz ve artık bir büyüme trendimiz yok. Tam tersine yaşlanma trendindeyiz. Ama ama içerideki bebek dokuz ay boyunca büyüyor. Yani o büyürken organlar da büyüyor. Organların fonksiyonları değişiyor.
Evet.
Mesela böbrek fonksiyonları değişiyor, kalbin fonksiyonları değişiyor, beynin yapısı değişiyor, kemik sisteminin yapısı değişiyor. Dolayısıyla bir öncekiyle bir sonraki zaman arasındaki üç dört hafta gibi bir zamanda bile bir bebekte birçok şey değişebilir. İşte detaylı ultrasonografi bu değişimin dışında bu değişimin e, kötü gelişmeleri olabilecek şeyleri önceden görebilir miyiz?
Evet.
Yakalayabilir miyiz?
Evet.
Mantığıyla bazı bulgulara bakıp ama hepsini değil, e, bebekte ortaya çıkabilecek sorunları değerlendirmek açısından yapılan bir test. Her kadın doğumcu yapabilir mi konusunda ise e, eğitimini almış, bu konuda e, bilgi ve becerisi olan, tabii ki kadın doğum uzmanları taramalarını yapabilirler, değerlendirebilirler ama detaylı ultrasonografiyi bu konuda e, deneyimi olan, özellikle perinatoloji dediğimiz yeni bir branş olan, yüksek yeni de aslında yeni de değil, yani günümüzde belki vatandaşlarımız bilmiyor olabilir. Perinatolojinin anlamı yüksek riskli gebeliklere bakan bölüm demek. O bölümdeki hocaların detaylı olarak e, bu testleri devamlı bunlarla uğraştıkları için onların ve günümüzde e, radyologlar da bu işlere el atmaya başladılar. Radyologların da yaptığı bir test şeklinde insanların e, hizmetine sunulmakta.
Evet, çok güzel ve bu uygulama da harika bir şey. Çünkü e, çoğu işte geçmişe baktığımız zaman sakat doğan çocuklar, hastalıklı doğan çocuklarımız oluyordu ve biz bunu takip edemiyorduk, bilemiyorduk.
Tabii ki. Tabii ki.
Bu sayede bunu öğrenmiş olacağız.
Tabii üstelik öyle enteresan ki Ülce Hanım, e, mesela gebelikte bir problem yakalıyorsunuz. Bu problemi yakaladığınızda artık e, tıpta şöyle bir anla, kavram var. Team approach. Team approach ne demek biliyor musunuz? Takım çalışması. Siz perinatolog olarak bunu yakaladığınızda bu problem doğduktan sonra nasıl bir bebekte neler olabileceğini daha ana rahmin içindeyken, mesela diyelim ki böbreklerinde bir genişleme oldu.
Harika.
Ben basit bir şey örnek veriyorum.
Evet. Evet.
Ama bu bebeğin alınmasını gerektiren bir durum değil.
Evet.
O bebeğin de doğmaya hakkı var.
Evet.
Ama böbreğinde bir problem var diye o bebek tamam bu anomali hemen alalım. Bu mantık artık bitmiş durumda. Ama şu mantık gelişmiş durumda. Bu takım çalışmasıyla biz hemen bir e, pen, e, böbrekle ilgilenen çocuk cerrahisini, ürolojiyi, e, çocuk yeni doğan doktorlarını bir araya toplayıp aileye bilgi verdirip doğum sonrası da neler başına gelebileceğini bu detaylı taramayla onlara bilgi verebiliyoruz.
Evet. Evet. Bu da çok güzel bir şey. Sevgili izleyenler, bizi takip ediyorsanız eğer koza yazıp boşluk bırakıyorsunuz, sorunuzu yazıyorsunuz, hocamız yanıtlayacak. otuz dokuz yirmi dokuza mesajlarınızı bekliyoruz. Program sonuna lütfen kalmasın diyoruz. Ve kısa bir aramız var şimdi. Daha sonra yine birlikte olacağız. Buradayız biz, sizi bekliyoruz.
Lay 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 lay. Onda bunda şundadır, şunda bunda.
Ondadır. Mavi boncuk kimdeyse benim gönlüm ondadır.
Onda bunda şundadır, şunda bunda ondadır. Mavi boncuk kimdeyse benim gönlüm ondadır.